Eşanjörümüzü söktük. Şu anda elimde gördüğünüz gibi çalışan on tane plaka var. Diğerlerine hiç su girmemiş. Bunun nedeni de eşanjörlerin çok fazla sıkıldığından dolayı suyun geçiş alanı daralmış. Sadece on tane plakadan su geçmiş. Şimdi biz birazdan contalara yenilenmiş sıfır plaka takıp test yapacağız. Eşanjör temizliğimizi yaptık. Plakalarımızı değiştirdik. Binaya geldiğimizde kırk derece olan ısı şu anda kırk sekiz derece olaraktan suyumuzu binaya veriyoruz. E, jeotermalden kaynaklı herhangi bir sıkıntı olmadığı görülmüştür.